Dün Eskişehir'de korkunç bir cinayet gerçekleşti. Yakın zamana kadar Osmangazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde doktor öğrencisi olarak görev yapan Volkan Bayar bir süredir FETÖ'cü olmakla suçlandığı, haklarında ihbarlarda bulunduğu ve onlar için dava açılmasını sağladığı akademisyenleri bu kez bizzat kendisi cezalandırmak üzere üniversiteye gitti. Asıl hedefi üniversitenin eğitim fakültesinin dekanı Cemil Yücel'di. Onun odasına girdi. Yücel'i odasında bulamadı. Bu esnada odada fakülte sekreteri Özmutlu vardı.
Önce benim odama geliyor. Beni bulamayınca sırasıyla diğer odalara giriyor. Dört arkadaşımızın görev başında şehit olduğunu öğrendik.
Fatih Özmutlu silahını indir demesine kalmadan üzerine kurşun yağdırdı. Özmutlu'yu öldürdükten sonra yan odada bulunan dekan yardımcısı Mikail Yalçın'a gitti ve bu kez kurşunları Yalçın'ın üzerine boşalttı. Sonra bir üst kata çıktı. Üst katta e, arasında itilaf bulunan araştırma görevlisi Yasir Erdoğan'la doçent doktor Serdar Çağlak'ı katletti. Yaklaşık yirmi üç kurşun sıktı, iki şarjör değiştirdi. Eşinin arkasından yapma bağırışlarını aldırmadan binadan çıktığı sırada güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındı. Cinayetten sonra fakültenin öğretim üyelerinden Ayşe Aypay defalarca uyardıkları halde rektörlüğün Volkan Bayar hakkında herhangi bir işlem yapmadığını dile getirdi.
Rektörlük niçin işlem yapmadı? Neden yapmadılar? Bir buçuk yıldır defalarca dilekçe verdik, defalarca.
Dün yaptığımız araştırma ve bugün Hürriyet gazetesinde yayınlanan haberde yer verdiğimiz üzere Volkan Bayar büyük ihtimalle Fethullah Gülen terör örgütü yapılanmasıyla bağlantılı bir kişilikti. iki bin yedi yılında Amerika'ya gitmiş ve burada eğitim almıştı. Tahmin edilen o ki burada örgütle bağlantılı evlerde de kalmıştı. Daha sonra kendisi e, görev yapmak üzere Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ne gelmişti. Burada da arkadaşlarını FETÖ'cülükle suçlamış ve hakkında soruşturmalar başlatılmıştı. Daha sonra doktorasını tamamlamak üzere Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ne geçiş yapmıştı. Bütün bu süreçte Tokat'ta beş, Eskişehir'de bir soruşturma olmak üzere altı soruşturma geçirmişti. Aynı zamanda problemli bir kişilikti. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra hemen hemen bütün çalışma arkadaşlarını, ki bazı kişiler kırk beş akademisyenden yirmi beşi hakkında ifade verdiğini söylüyor. Yani her iki araştırma görevli, her iki akademisyenden biri hakkında onun FETÖ'cü olduğu iddiasıyla ihbarlarda bulundu. Bu ihbarlar ciddiye alındı. Eskişehir ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde O yirmi beşi tutuklu otuz altı sanık hakkında bir dava açıldı ve bu davada Volkan Bayar'ın ifade verdiği kişiler arasında maalesef ateş açtığı Doktor Mikail Yalçın da vardı. Mikail Yalçın kendisini savunmuştu. Bayar'ın ifadeleriyle şekillenen bu davada bütün sanıklar beraat etti. Sanıklar arasında katliamdan sonra uyardığımız halde işlem yapılmadı diyen e, Profesör Doktor Ayşe Aypay'ın eşi Ahmet Aypay da vardı. Ahmet Aypay ki Volkan Bayar'ın ifadeleriyle tutuklanmıştı. altı yedi ay tutuklu kaldıktan sonra tahliye olmuş ve sonuçta beraat etmişti.
Benim eşim Volkan Bayar'ın iftiraları yüzünden işinden atıldı, işinden. Beş buçuk ay hapis yattı.
Volkan Bayar'ın ifadeleri ikinci bir davaya daha neden oldu. Bu davada ise maalesef öldürdüğü Yasir Armağan bu davada sanık olarak yargılandı. Bu davanın bir önceki duruşması yirmi sekiz Şubat iki bin on sekizde görüldü ve bu davada katil Volkan Bayar ile maktul Yasir Armağan aynı duruşma salonunda karşı karşıya geldiler. Volkan Bayar Armağan'ın FETÖ'cü olduğunu iddia etti. Armağan ise Bayar'ın her münakaşa yaşadığı kişiyi FETÖ'cülükle suçladığının altını çizdi. Belki de bu dava beraatle sonuçlanacaktı. Ama o duruşmada ilginç bir diyalog yaşandı. Hakimin sorusu üzerine Volkan Bayar, FETÖ'cü olduğunu iddia ettiği kişilerin bu davada yargılananlardan daha fazla olduğunu savunarak onlardan tek tek hesap soracağım dedi. Hakim uyardı. Ne demek hesap sormak? O da cümlesini düzelterek yargı çerçevesinde dedi. Hakim senin üslubunu beğenmiyorum dedi. Bu münakaşadan sonra ifadelerine devam etti. Ben ifadelerin hepsini okudum. Okuduğum ifadelerde gördüğüm şu. Belli ki Volkan Bayar tedavi görmesi gereken problemli bir kişi. Ya da en iyi ihtimalle problemli bir kişi. Ama akla gelen diğer ihtimal şudur. Kendisi başarısız bir kamu personelidir. Başarısızlığını e, ve problemli kişiliğini etrafında bu problem ve bu başarısızlığının sebebi olarak gördüğü kişileri FETÖ'cü olmakla suçlamaktadır. Gerçekten eğer böyle bir şüphe olmuş olsaydı Eskişehir ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılananlar beraat etmezdi. Dolayısıyla Volkan Bayar kendi başarısızlığının, kendi sorumsuzluğunun, kendi kusurlarının kaynağı olarak gördüğü kişileri FETÖ'cü olmakla suçlamaktadır. Ve ne acıdır ki savcılıklar Volkan Bayar'ın bu kusurlu, bu problemli, bu sorunlu itiraflarını dikkate alarak onu tanık yapmışlardır. Onun ifadelerinde geçenleri ise sanık yapmışlardır ve bazıları tutuklanmıştır. Bugün Bu ruh halinin bir yansıması olarak Volkan Bayar eline silahı aldı, okulu bastı ve FETÖ'cü olmakla suçladığı, bunun yanı sıra kendisinin başarısızlığının sorumlusu olarak gördüğü dört insanı katletti ve onların canına kıydı. Bu iklim şunu gösteriyor. Bir süredir Fethullahçı terör örgütü üyeliği suçlaması kısmen cadı avına dönmüştür. Artık bazı alanlarda insanlar pozisyon kapabilmek ya da pozisyonunu büyütebilmek ya da hedef aldığı yerdeki koltukta oturan kişinin pozisyonunu eksiltebilmek için bu suçlamaya başvurabilmektedir. Ya da e, siyaseten, ekonomik olarak e, ve başka sebeplerle bir temizliğin gerekçesi durumuna dönüşebilmektedir. Geçmişteki Ergenekoncu suçlamasının yerini yer yer FETÖ'cü suçlaması almaktadır. Bu örgütlenmeyle ve bu yapılanmayla hiçbir bağı olmayan, hatta siyaseten farklı milliyetçi, sosyal demokrat ya da inanç olarak farklı gruplara mensup insanlar sadece bulunduğu pozisyondan uzaklaşsın diye, oraları terk etsinler diye, sosyal hayattan, kamusal alandan, siyasal alandan çekilsinler diye kendilerine FETÖ'cü suçlaması yapılmaktadır. Kimler tarafından? Aslında FETÖ ile bağ kurmuş kişiler tarafından. Volkan Bayar örneğinde olduğu gibi. Volkan Bayar iki bin yediden sonra FETÖ'nün evlerinde, Amerika'da FETÖ'nün evlerinde kaldığı ihtimal çerçevesinde olan biridir. Aynı onun gibi geçmişte FETÖ'ye yardım yapmış, geçmişte basında FETÖ'yü övmüş, geçmişte kamu görevi yaptığı sırada FETÖ bağlantılı kimseleri terfi etmiş, terfi ettirmiş, onları onlara, onları taltif etmiş ya da onlarla beraber fotoğraf, fotoğraf vermiş, Pensilvanya'ya gitmiş, Fethullah Gülen'le fotoğraf çektirmiş kişiler bu geçmişteki kirli sabıkalarını silebilmek adına o örgütle hiç yan yana gelmemiş kimseleri FETÖ'cülük diye suçlayabilmektedir. Ya da Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Şamil Tayyar'ın ifade ettiği üzere bir FETÖ borsası kurulmuştur. Ve bu FETÖ borsasında gücü yetmeyenler, e, tanıdığı olmayanlar, sermayesi olmayanlar, en alttakiler, iki yakası bir araya gelmeyenler ezilmektedir ve ağır bir bedel ödemektedir. Maalesef Eskişehir'de dün canına kıyılan dört kişi bu FETÖ borsasının kurbanlarıdır.